Bilgi ve iletişim teknolojileri okuryazarlığında Türkiye'nin bulunduğu nokta çok aşağılarda. Eğitimde dönüşüm de kaçınılmaz. Çocuklarımız gerçekten teknolojiyi üretken olarak kullanmayı bilmiyor, öğretmemiz gerekir.
Merhaba, Bilim Gündemi'ne hoş geldiniz. Ben Saygı Ünlü. Bugünkü konuğumuz Doğuş Üniversitesi Rektör Danışmanı, eğitim teknolojileri üzerine çalışmalar yapan Profesör Doktor Şirin Karadeniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık. Şimdi siz eğitim teknolojileri üzerine çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda nasıl bir dönüşüm içerisinde eğitim teknolojik olarak?
Şimdi eğitim sürekli bir dönüşüm içerisinde ama teknolojinin etkisiyle bu dönüşümün hızı biraz arttı ve çapı biraz arttı.
Evet.
Yani daha hissedilebilir olmaya başladı. Ama özellikle bu yaşadığımız pandemi dönemi vardı hatırlarsanız.
Evet.
Eğitimde bir anda hepimiz evlerimize gitmek zorunda kaldık. Çocuklarımız uzaktan eğitimde aldı.
Süreci hızlandıran bir süre.
Süreci çok hızlandıran, yani var olan teknoloji ve kullanımını ve tasarımları çok hızlandıran ve herkesin deneyimlemesini sağlayan bir süreç oldu. Pandemiden sonra da zaten çok da geriye dönülmedi. Yani o teknoloji tarafı daha fazla kurumlarda kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
Dönüşülen en önemli yer eğitimde sadece teknoloji değil, aslına bakarsanız şöyle söyleyebilirim, eğitim açık bir sistemdir. Yani var olan dünyadaki tüm sistemleri besler ve ondan beslenir. Yani dünyada sosyopolitik olarak bir şey değişiyorsa, dünyada insanların yaşam şekilleri, beklentileri değişiyorsa, sağlık sektörü, savunma sistemleri değişiyorsa o zaman zaten eğitimde buna göre dönüşür, değişir ya da buraları esas dönüştürür, değiştirir de diyebiliriz.
Hı. Değişmek zorunda. Hı.
Yani iki taraflı bir etkileşim söz konusu.
Hı hı.
Teknoloji tarafından bakmadan önce buradan bakmak lazım.
Peki.
Buradan baktığınızda dönüşen nokta en önemlisi insanların beklentileri. Yani eğitimden olan sadece annenin babaların değil ama tüm insanların beklentileri yavaş yavaş değişmeye başladı.
Hı. Hı hı.
Yani bu sadece eğitim dediğimizde formal eğitimi düşünmeyelim. Bir profesyonel bir kişi, örneğin sizin tüm yaşamınız boyunca aslında yaşam boyu eğitimde sürekli olarak kendinizi yeniliyorsunuz, yenilemek zorunda kalıyorsunuz daha doğrusu.
Hı hı.
Yani eğitimin her kademesi, küçük yaş grubu içinde, gençler içinde, profesyonel yaşamda olanlar içinde ya da ikinci kariyeri olan, üçüncü kariyeri olan insanlar içinde eğitimden bazı beklentileri var. Ne tür beklentiler değişti?
Hı hı.
Bir, eğitimde herkesin artık sesinin duyulması isteniyor. Ne demek bu?
Hı.
Biraz daha biz hep kitle eğitimleri yaparız ya.
Hı hı.
Yani büyük eğitimler yaparız, belirli bir standart eğitim yaparız. Artık dünyada da özellikle bireyselliğe doğru, yani bireysel olarak bir kişi nasıl öğreniyorsa, hangi öğrenme yollarından gidiyorsa, nerede zorlanıyorsa ona olan o desteğin verilmesi bekleniyor.
Hı hı.
Yani eğitim biraz daha kişiselleştirilmiş, bireyselleştirilmiş tarafa doğru gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi daha katılımcı bir karar alma sürecine doğru gidiyor. Yani eğitimde en üst tepeden verilen kararların yanı sıra tüm insanı merkeze alan bir karar sistemi olması yolunda gidiyor.
Hı hı.
Burada da en önemli olan şey insanı merkeze alan eğitim sistemlerinin daha fazla dönüşmeye çalıştığı nokta.
Hı hı.
Yani hani biraz daha kitle eğitimi verelim, herkese aynı bilgiyi öğretelimden var olan insan kapasitemiz, kaynağımız kim? Bu her bir kişiyi biz nasıl yönlendirirsek, nasıl eğitirsek en iyi potansiyeline nasıl ulaşır?
Hı.
Buna doğru bir yönlendirme var. Şimdi bu tarafa doğru bir yönlenme varsa işte teknolojiyi bunun içine öyle almak lazım. Yani ben bireyselleştirdim.
Çünkü bu dönüşüme sebep olan insan mı yoksa teknolojinin kendisi mi mesela?
Teknoloji tek başına dönüşüme sebep olmaz. O sadece bir etkendir. Bir dönüşüm de sadece tek bir faktörle açıklanamaz.
Hı hı. Hı hı.
Birden fazla faktörün birleşmesiyle oluşur.
Hı hı.
Çünkü bu bir sistemdir ve sistemin içerisindeki her bir alt faktör birbirini etkiler. O yüzden aslına bakarsanız teknoloji bir faktör ama insanların beklentileri değişen dünya da ayrı bir faktör.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini bir arada düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Teknoloji bu dönüşmesi gereken süreci, yani daha bireysel olması, insanların bilgi becerilerinin, kapasitelerinin daha iyi belirlenmesi, yönlendirilmesi konusunda destek olan, buna ilişkin platformları sunan ve işi kolaylaştıran yerdir aslına bakarsanız.
Hı hı.
O yüzden bizim amacımız, ben bir eğitim teknoloğuyum.
Hı hı.
Bizim amacımız hiçbir zaman teknolojiyi bir amaç olarak almak değildir. Teknolojiyi bir araç olarak kullanıp eğitimi daha iyi hale getirmektir.
Tabii ki. Hı hı. Bununla ilgili çalışmalar neler var? Dünyada.
Çok var çalışmalar ama tabii bu çalışmalar artık yavaş yavaş şeye doğru dönmeye başladı. Yapay zeka özeline doğru dönmeye başladı.
Hı.
Çünkü siz bir bireyselleştirme yapmak istiyorsanız en önemlisi öğrencileri teşhis etmek ve tanımlamaktır.
Hı hı.
Ve öğrenci dediğiniz zaman mesela ülkemizde 20 milyon öğrenci var K12'de tüm eğitim süreçlerinde. Üniversitelerde 7,5 milyon var, yani ciddi rakamlar var.
Evet.
Şimdi bu tüm herkesin ilgileri, motivasyonları, akademik zorluklar yaşadığı noktalar ya da iyi oldukları noktaları belirlemek için sizin tabii ki büyük veriyi alabilir, depolayabilir, bundan anlam çıkarabilir ve buna göre yönlendirmeyi yapabilir, belirli algoritmalarla yönlendirme yapabilir olmanız lazım.
Evet.
Ve bu noktada da bununla ilgili olan tüm sistem süreçlerinde çalışmalar var. Bir ne var? Veriyi nasıl biz alırız? Hangi verileri alabiliriz? Bu verileri nasıl doğru, temiz bir şekilde verileri depolayabiliriz?
Koruruz, saklarız.
Bunun bir hukuki boyutu var. Kişisel verilerin korunma kanununa göre bunları nasıl korumamız gerekir? Veriyi nasıl saklamalıyız, korumalıyız?
Evet.
Bu da var.
Bir diğer noktası peki bu veri üzerinden biz analiz yaparken hangi algoritmaları kullanarak yapabiliriz?
Hı hı.
Peki bu algoritmalarla beraber biz nasıl yapay zekayı da devreye alıp çocuğu bireysel olarak her bir kişi için yönlendirebilir ya da tahmin edebiliriz ilerisine?
Hı hı.
Yani çocuğun var olan akademik başarısından ilerisini tahmin etmek gibi. Ya da bugünden yaşadığı zorluklar varsa ileride onu o zorluklara gelmeden tespit edebilmek gibi.
Hı hı.
Ya da kırılgan ve riskli çocukları tespit edebilmek ve onlara gerekli sosyal hizmeti, desteği sağlayabilmek için yapay zeka üzerine gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir sonraki aşama aynı zamanda çok büyük veri var, yapay zeka algoritmaları var ama bunların da çok iyi işlenmesi gerekiyor. Artık quantum computing'e doğru gideceğiz orada.
Hı.
Daha hızlı.
Ne demek quantum computing?
Aslına bakarsanız kuantum yazılım tarafında, kuantum donanım tarafında donanım ve yazılım mantığının biraz daha değiştiği, veriyi daha sistematik olarak alıp depolayabildiğimiz ve aslında bu veriyi işlemek üzere daha hızlı algoritmaları çalıştırabildiğimiz bir yapı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yüksek hızlı bilgisayarlardan biraz daha üst bir teknoloji olarak çalışılıyor ama eğitim değil, esas mühendislerin işi bu.
Hı.
İlk önce onlar bu süreci tamamlayacaklar.
Hı hı.
Daha sonrasında da eğitim sistemleri bunu kullanacak.
Peki Türkiye bu işin neresinde?
Türkiye şurasında özellikle hani çok ciddi bir eğitim verdiğimiz hedef kitlemiz var ve gençlerimiz ve çocuklarımız var.
Hı hı.
Yani rakamlar oldukça büyük.
Yani şunu demek istiyorum, yani kullanıyor muyuz? Ne kadar kullanıyoruz bunu?
Kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz ama? Bir bilgi sistemlerimiz var. Yani bir çocuklara ilişkin, gençlere ilişkin istediğimiz verileri tutabileceğimiz bilgi sistemlerimiz ve veri sistemlerimiz mevcut.
Hı hı.
Sadece bunların daha ilişkili çalışabileceği ve bunlardan tahminler ve çeşitli algoritmalarla nerede sıkıntı yaşayan çocuğumuzu tespit edip ona destek verebileceğimiz bir noktaya doğru gitmemiz gerekiyor. Yani veriden anlam çıkarma ve yapay zekayı daha işlevsel hale getirme sürecindeyiz.
Hı hı. İşte daha işlevsel ve bireyselleştirmekten bahsediyorsun aslında daha önce dediğimiz gibi.
Evet, yani hani hiçbir çocuğu kaybetmemekten, her çocuğu yakalayabilmekten ve ona destek verebilmekten.
Hı hı. Evet.
Bizim bilgi sistemlerimiz var ama bilgi sistemlerindeki verilerimiz biraz dağınık. O yüzden bu verileri daha doğru toplamak gerekecektir.
Hı hı.
Ama bu sadece bakanlık için olan bir şey değil. Özel okulları da düşündüğünüzde orada da ciddi bir öğrenci kitlesi var. Üniversitelerimizde öğrenci kitlesi var. Tüm eğitim kademeleri boyunca aslında biz çocuğu takip edebilmemiz lazım. Her yönüyle.
Hı hı. Evet.
Bilişsel gelişimi, duygusal gelişimi, eğer özel bir eğitime veya desteğe ihtiyacı olup olmadığını örneğin görebilmemiz gerekiyor. Ya da böyle bir uyarı ve tahmin sisteminin ve destek sisteminin olması lazım. Şu anda onu işletebilir durumda değiliz. Bununla ilgili çalışmalar var, yapılıyor.
Hı.
Ama henüz ortada hani bir çocuğu en küçük halinden alıp en yetişkin haline gelene kadar izleyip tahmin edebileceğimiz, yönlendirebileceğimiz bir sistemin olması yolunda çalışmalar var.
Burada aslında risk faktörü bir konu herhalde şu veri güvenliği herhalde olacaktır, değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yani çünkü 27 milyon öğrenciden bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Bu bütün verilerin toplanması ve saklanması konusunda kurumlara ait olacak bu verilerin herhalde korunması.
Tabii ki.
Peki ondan önce, peki biz bunu kullanıyoruz dedik kısmen.
Evet. Ama ilerlememiz gereken yerler var.
İlerlememiz gerekiyor. Mesela kısmen öğrenciler kullanıyorsa, öğretmenler kullanıyorsa nasıl kullanıyorlar? Ya da kullandıklarının farkındalar mı?
Teknolojiyi mi? Yapay zekayı.
Bu teknolojiyi, örneğin yapay zekayı.
Hmm. Tamam. Şimdi yapay zeka üzerinde okullar düzeyinde dersler var.
Evet. YÖK'ün de üniversitelerde böyle bir şey de var.
Öğrencilere öğretilen dersleri var. Yükseköğretim Kurulu'nun yapay zeka mühendisliği bölümleri açtığı, yapay zeka operatörlüğü gibi 2 yıllık bölümler açtığı çok üniversiteler var.
Açtı, evet.
Bunun dışında yapay zeka ile ilgili dersler de diğer fakültelere de anlatılıyor. Mesela hukuka, işletmeye, medyaya.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Çünkü sizlerin de yapay zekayı kullanmanız gerekiyor.
Tabii ki.
Bir iş her zaman okuryazarlık düzeyinden başlar. Yani bu teknoloji nedir, ne yapabilir?
Hı hı.
İkincisi öğretmenlere verilen eğitimler var. Çünkü eğitimcilerin de bunu öğrenmesi gerekiyor aynı zamanda öğretebilmesi için.
Hı hı.
Üçüncüsü bu teknolojilerin aslında yararlanabileceğimiz teknolojiler olduğunu anlamalarında fayda var. Yani buna karşı durmak, içeri almamak hiçbir işe yaramayacaktır.
Hı hı.
Ama tabii bunların getirdiği bazı sıkıntılar da var özellikle üniversiteler düzeyinde. Yani sadece bu teknolojiyi kullanıp onunla üreten
Evet.
örnekler var. Şimdi bunlar da bizim istemediğimiz noktalar. Çünkü burada işin etik tarafı da devreye giriyor. Bunu çocuklarımıza, gençlerimize öğretmemiz gerekiyor. Ama esas bizim istediğimiz şu, ülkemizin uluslararası anlamda da ya da ulusal anlamda yapay zeka stratejisinde de bu yazıyor.
Hı hı.
İnsan kaynağı kapasitemizi geliştirmek. Ne yönden geliştirmek?
Hı hı.
Bugüne kadar anlattığım, şuraya kadar anlattığım her şey kullanmak üzerine.
Hı hı.
Ama üretmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani nasıl başka ülkeler yapay zeka araçları üretiyorsa ya da bunları kullanarak çeşitli aplikasyonlar üretiyorsa bizim işimiz de üretmek olması gerekiyor. O yüzden biz
Çünkü biz bir yazılmış algoritmayı kullanıyoruz yapay zekada.
evet ya da başkasının ürününü kullanıyoruz. Yani bir kullanıcı statüsünden üretici statüsüne gitmeye doğru çıkmamız gerekiyor.
Yani ben aslında yani yapay zekaya öğretilmiş bir bilgi var, bir algoritma var, bir de ben ona öğretilen, ona yazılan algoritmaya göre ben cevap buluyorum kendime.
Evet, sürekli öğreniyor. Evet ama yapay zeka da o veriyi nereden alıyor? Tüm dünyadaki verilerden alıyor. Bizim ürettiğimiz, insanlık olarak ürettiğimiz veri ayrımcılıksızdır diyebilir miyiz?
Değil.
Temizdir diyebilir miyiz?
Evet.
Bilimseldir diyebilir miyiz? Diyemeyiz.
O da bizler kadar kirli yani o anlamda.
Yani <laughs> evet ama burada söylemeye çalıştığımız şey esas işin üretim tarafında daha aktif olmamız gerekiyor.
Peki. Evet. Evet.
Yani bunu üretebilen, istersek bu oyun sektörü olur, medya sektörü olur, eğitim sektörü olur. Şu anda o insan kaynağı kapasitesini güçlendirme, o insanları yetiştirme üzerine çabalar söz konusu ki biz sadece kullanıcı olmayalım, aynı zamanda üretebilir, bu tür çözümleri üretebilir hale gelelim.
Hı hı. Zaten bununla ilgili de dediğiniz gibi YÖK'ün programlar açtı bununla ilgili yapay zeka. Ya şu an emekliyoruz o zaman.
Evet.
Biz şu an evet, hem bunu üreten olmak için hem de kullanmasını da öğrenmemiz için dediğiniz gibi yani yapay zeka okuryazarlığı edinmemiz gerekiyor.
Hızlanmamız gerekiyor biraz daha. Hı hı. Evet. Evet. Herkesin edinmesi gerekiyor. Her yaştaki profesyonelin.
Peki yapay zeka öğretmenin yerine geçecek mi?
Geçemez. Hemen bunu neden söylemek istedim? Şundan, 1920'li yıllarda bir öğretme makinesi gibi bir şey yapılmıştı o zamanın teknolojisiyle ve o zamanki makalelere baktığımızda geleceğin öğretmeni bunlar olacak ve öğretmenler kalkmayacak ortadan, kalkacak ortadan diye şeyler vardı ama olmadı. Yapay zekada öğretmenin yerine geçmez ama öğretmenin rol ve işlevleri değişir. Yani yapay zeka bir çocuğun anlayamadığı konuyu tespit edebilir. Ona ekstra geri bildirimler anlık olarak verebilir. Onu çalışabileceği kişisel yol haritaları ortaya çıkartabilir. Sınavlara hazırlayabilir ya da bir konuyu çok iyi bir şekilde öğrenmesini sağlayabilir. Ama öğretmen sadece bu değil ki. Öğretmen dediğiniz kişi eğitimin kalbi olan kişidir.
Hı
O çocukla duygusal bağ kuran kişidir. O çocuğu tanıyan, her yönleriyle gelişmesi için ona rehberlik eden kişidir ki öğretmenliğin aslında kökenine baktığınızda rehber eden kişi anlamına gelir. O yüzden aslında yapay zeka ile beraber, teknolojiyle beraber öğretmenin birlikte çalıştığı bir geleceği düşünebiliriz rahatlıkla.
hı.
Okulların biraz daha öğrenme merkezlerine doğru, hub'larına doğru dönüştüğü, sadece çocuklara değil velilere, bulunan çevreye de eğitim veren noktaya dönüştüğünü görebiliriz. Teknolojinin biraz daha fazla derslere girdiğini, bazı derslerin daha hibrit, daha online hale geldiğini görebiliriz ama oradaki eğitimci rolündeki rehberlik eden, yol gösteren kişinin ortadan kalkacağını ben düşünmüyorum. Ona ihtiyacımız var.
Peki az önce şey dediniz mesela öğrenciler dediniz hani bu yapay zekayı kullanaraktan araştırma becerileriyle ilgili hani şeye uğruyorlar değil mi?
Hı. Evet, geliştirebiliyorlar.
Peki öğretmeni de tembelliği yetebilir mi?
Yapay zeka okuryazarlığından kastım şuydu. Yapay zeka teknolojisinin verdiği veriye tamamen güvenmemek, onun bir öneri olduğunu ve ona asiste edebilecek noktalar verebileceğini görmek.
Hı hı. Hı hı.
Bunu öğretmenimize de biz öğretiyoruz zaten.
Hı hı.
Yapay zeka okuryazarlığını. O yüzden aslında öğretmenimiz bir sürü farklı yapay zeka araçlarından farklı ders tasarımları ortaya çıkarabiliyor, güzel fikirler alabiliyor ama en sonunda kendisi yapabiliyor. Bir hukukçu için de bu söz konusudur zaten. Eğer tembel olursa, yapay zekayı yanlış kullanırsa sadece onun verdiği veri üzerinden bir dava dosyası hazırlar örneğin. O yüzden aslında tembellikten ziyade daha fazla onlara asiste edecek bir araç gibi bakmak lazım.
Şimdi o zaman yapay zekanın eğitimde hangi sorunlara çözüm olabileceğiyle ilgili konuşalım biraz da. Hani bu öğrenci başarı takibi yapılacak dedik, değil mi?
Hı hı. Evet, yapılabilir.
Yapılabilir. Öğrenmek kişiselleştirilebilir.
Evet,
Bu noktada da hani bir fırsat eşitliği de yaratılabilir çocuklar arasında.
evet, evet.
Değil mi? Herkes
Ulaşabilir, destek alabilir.
şey yapabilir. Ve
7/24 bir öğretmen gibi davranabilir.
öğretmene destek olacak dedik şeye de zaten.
Evet.
Bu biraz kişiselleştirilmişe mi? Biraz daha detaylandıralım mı orayı hocam?
Evet, yani bunu nasıl yapacak, değil mi? Ya da neden yapmalı?
Evet.
Şimdi ilk başta şöyle düşünmek lazım. Hani eğitim biraz daha şeye doğru devam ediyor. Hani insanların beklentileri daha hümanist olarak insanı merkeze alan bir eğitim sistemi istiyorlar. Beklentileri buna doğru, tüm dünyada buna doğru bir gidişat söz konusu var demiştik ya.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada insan dediğiniz, merkeze aldığınız kişi sadece öğrenci değil.
Hı hı.
Yıllardır biz hep öğrenci merkezli eğitim dedik ama insan dediğinizde öğretmen, müdürü, işte velisi, paydaşları, öğrenci hepsi beraber gidiyor.
Hı hı.
Şimdi insanı merkeze aldığınız zaman bir, o insanı tanımanız lazım. Bir öğrenciyi yetiştirebilmek için onun hem bilişsel, duygusal, sosyal bütün yönleriyle güçlü olduğu, zayıf olduğu, geliştirmesi gereken yönler ve yaşadığı zorlukları belirlemeniz lazım.
Hı hı.
Şimdi bunu belirlediğiniz zaman, bunu bir sisteme girdiğiniz zaman bir, o verilerin sürekli akıyor olması lazım.
Evet.
İki, her çocuğumuz bir değil. Her insanımız bir değil.
Evet. Hı hı.
Ve bazı noktalarda bazı kırılgan çocuklarımıza daha çok dikkat etmemiz lazım. Bunlar kimler olabilir? Üstün yetenekli çocuklar.
Evet.
Her nüfusta %2 var diye söylenir.
Hı hı.
Bunun dışında işitme, görme, fiziksel zorluk yaşayan çocuklarımız olabilir. Zihinsel zorluk yaşayan çocuklarımız olabilir.
Hı hı.
Tüm bunları bizim tespit edebiliyor olmamız lazım bu verilerle ve bu sadece tek bir veriyle tespit edilecek halde olmaz. İşte tanıma, teşhis tarafını biz yaptıktan sonra, bu verilerimiz olduktan sonra zaten kişiselleştirme boyutu sonra geliyor.
Evet.
Çünkü ilk önce var olan kişiyi tanımlamak gerekiyor. Burada aynı zamanda Eğitimde öğrenci başarısını düşüklüğe neden olan en önemli etkenlerin başında araştırmalar şeyi gösteriyor, dikkat eksikliği ve hiperaktiviteyi gösteriyor. Tüm dünyada bununla ilgili yapılan çalışmalarda en üstte bu var. Peki dikkat eksikliği ve hiperaktivite dediğimiz şey gün geçtikçe artmaya başladı.
Hı hı.
Ve bu tabii ki ekranda geçirilen sürelerden de kaynaklanan bir şey var. Bu durumda demek ki bizim bu çocukları tanılayabiliyor olmamız lazım. Büyük ihtimal sınıfın içinde kayboluyor bu çocuklar. Disleksisi olan çocuk da kayboluyor, dikkat eksikliği olan çocuk da kayboluyor.
Anlama güçlüğü.
Ya da hiperaktivite teşhisi olduğunu ya da tanısı olduğunu, hani bir tanı teşhis sürecine bir uzmana gitmeden bazı çocuklarımız için de hiperaktif de denilebiliyor.
Hı hı.
Ama aslında olmayabilir.
Hı hı.
Bu mesela bunları bilmemiz lazım.
Enerjik. <laughs>
Enerjiktir yani şu andaki çocuklar enerjik. Ha bir de orada ikinci bir şey daha söyleyeyim. Bir meta-analiz çalışmasına göre 400 milyon öğrencinin verisinden üretilen bilgiler. Bu hiperaktivite söylediğim gibi birinci milyon üzerindeki öğrencinin üretildiği Hate Invisible Learning diye bir çalışması var, meta-analiz.
400 milyon öğrenci.
Bu birinci çıkıyor, dikkat eksikliği ve hiperaktivite. Üçüncü çıkan şey sıkılma.
Hı.
Yani çocukların sınıfta sıkılıyor olması. Şimdi bakın daha önce böyle bir şey hani hiç konuşulmadı değil mi eğitimde bu çocuklar sıkılıyor diye.
Evet.
Buna ilişkin ben de şaşırdım hani gördüğümde ve literatüre baktım. İnanılmaz bir literatür var bununla ilgili. Neden bu çocuklarımız bizim sınıflarda sıkılıyorlar? Alfa jenerasyonu, Z jenerasyonu, yani şu anda K12'de olanlar, 2010-12 doğumlular alfa jenerasyonu en fazla sıkılan grup bu araştırmalara göre.
Hı hı. Neden sıkıldıklarıyla ilgili bir veri var mı?
Var. Araştırmalar şunu gösteriyor. Yani öğrenci başarısını arttıran da aynı zamanda farklı öğrenme metotlarının, oyunlaştırılmış içeriklerin ve kişiye özgü içeriklerin daha fazla kullanılması durumunda, çocuğun ilgi ve motivasyonuna uygun sürecin tasarlanması durumunda bu sıkılma otomatik olarak aşağı iniyor. Demek ki şu andaki çocuklar var olan sınıflar ve var olan eğitim, öğretim metotlarıyla çok gidebilecek durumda değiller. Ve sıkılmanın arkasından gelen en büyük negatif öğrenci başarısını düşüren şey depresyon.
Hı.
Ve biz depresyonu yetişkin yaşar zannediyoruz ama her yaş grubunda depresyon olabiliyor.
Evet.
Şimdi demek ki eğitim neden dönüşmek zorunda? İşte bundan dönüşmek zorunda. Yani insanı merkeze aldığınızda sıkılan, depresyona giren ve dikkat eksikliğini tavanda yaşayıp hiperaktif tanısı konulacak çocukların sayısı gittikçe artacaktır.
Hı hı.
Demek ki bizim bu çocuklara bu tanıyı koymak yerine, tabii ki tanı konulması gerekenler konulur ama dönüp kendimize bakıp <laughs> eğitim sistemini bir dönüştürmemiz gerekir. Ama bunu yaparken de kişiselleştirmek kolay bir iş değil.
Evet.
Sınıfınızda 30 öğrenciniz varsa, 50 öğrenciniz varsa bir öğretmenin bunu yapabilmesi için ortak kümeler bulması gerekiyor. Yani birden fazla yöntem kullanması, bazen işbirlikli grup çalışmaları, bazen oyunlaştırma, bazen anlatım yöntemi gibi yöntemlerini, tekniklerini, motivasyonlarını değiştirmesi gerekiyor. Bu da ciddi bir çabadır. Bununla beraber tabii ki konuları yetiştirmek denilen de bir nokta var. Bunları da yetiştirmesi lazım. Demek ki öğretmenimize yardımcı bir şey lazım burada.
Bir teknoloji lazım.
İşte bu da yapay zeka ile olabilecek bir teknoloji. Eğer yapay zeka bunu yapabilir ise, ki yapabilen örnekleri var.
Hı hı.
Dünyada da bu tür yazılımlar var. Bu verileri alabilir, düzenli takip edebilir, öğrencinin tüm datası burada olabilir ise bunları anlık sınıf içinde de yapabilen yapay zeka araçları var. Ya da sınıf sonrasında çocuğun evde çalışırken ona bu desteği verebilecek yapay zeka platformları var.
Hı hı.
Bunların hepsi öğretmenin işini azaltan noktalar. Çünkü çocuğumuzu buradan kişiselleştirilmiş olarak ekstra çalıştırdığımızda ya da bu verileri aldığımızda öğretmenimize de rapor veriyor bu araçlar. Böylece öğretmenimiz de çocuğun gidişatını, nerede zorlandığını daha iyi izleyebiliyor ve rehberliğini yapabiliyor.
İzleyebiliyor. Şuradan şunu anlıyorum aslında, hani öğrencilerin, çocukların, gençlerin sıkılmasından.
Hı hı.
O kadar teknolojiye hakimler ki ve bence o kadar teknolojinin ötesine ulaşıyor biliyorlar ki mevcut sistemin güncellenmesi gerekiyor işte.
Hı hı.
Yani ya da teknolojinin entegre edilmesi gerekiyor.
O cümlenin başına itirazım olur. Şundan <laughs> itirazım olur.
Bu tabii hocam, ne demek?
<laughs> Teams'le ilgili yapılan bir araştırmada aslında bilgi ve iletişim teknolojileri okuryazarlığında Türkiye'nin bulunduğu nokta çok aşağılarda.
Hmm.
Yetişkinlerde ve gençlerde.
Ya ben bunu zaten burası için söylememiştim. <laughs>
<laughs> Yani herkes için söylememiştik zaten. Şimdi bakın, çocuklarımız biliyor demek biliyor anlamına gelmiyor. Evet, sosyal medyayı biliyor olabilirler, oyunu biliyor olabilirler ama oyun üretmeyi bilmek.
Evet.
İkincisi bir dijital vatandaşlık deriz biz buna. Ve aynı zamanda ekran bağımlılığının farkında olmak, ekranı kesebilmek, yani öz yönetim becerileri, belirli bir saatte ekranı kullanmak, ne kullandığı hakkında bir fikrinin olması ve sosyal medyadan gelen çok ciddi çocukları yönlendiren içeriklere maruz kalmayacak şekilde ailenin bunu ayarlaması ve böyle bir şeye ya da mobbinge maruz kaldığında bunu hemen bildirebilmesi, aynı zamanda bu teknolojiyi üreterek kullanabilmesi.
Etkenlere, dış etkenlere.
Yani en önemli amaç yaratıcı bir şekilde var olan bir problemi çözebilmek için teknolojiyi kullanmaktır. Bu seviyelerde aslında gençlerimiz, çocuklarımız değil, derdimiz bu zaten.
O seviyeye doğru onları getirmek.
Hı hı.
Sıkılmalarındaki en önemli sebep aslına bakarsanız kendi ilgi ve motivasyonlarıyla alakalı biraz da. Hani onların ilgisini, motivasyonunu biraz daha çekecek şekilde dersin sürecine davet edilmesi lazım.
Hı hı.
Ama teknolojiyi bu şekilde hani siz her anınızda çocuğun öğrenim anında kullandığınızda sizin görmediğiniz bir şeyi, öğretmenin görmediği bir şeyi, okul psikolojik danışmanının görmediği bir şeyi de teşhis edebiliyor.
Hı hı.
Ama çocuklarımız gerçekten teknolojiyi üretken olarak kullanmayı bilmiyor, öğretmemiz gerekir. Çabamız bu.
Ebeveyne ne öğreteceğiz?
Şimdi ilk başta ebeveyne öğretmek gerekiyor. <laughs> Bakın anne baba olmak kolay iş değil. Ben de bir anneyim. Sürekli öğrenmek gerekiyor. Yani çocuğunuz varsa sürekli öğrenci olarak varsınız. Bir, teknolojiyi doğru kullanmak ve aynı zamanda çocuğunuza doğru kullanmasını sağlamak üzere bir kendinize bunu eğitmeniz lazım. Bununla ilgili bir sürü eğitimler var internette.
Evet, evet. Hı hı.
Common Sense diye mesela Amerika'da çok güzel bir şey var. Türkiye'de de yapılan çalışmalar var, Türkçe'de var.
Hı hı.
Bir, kendinizi sürekli eğitmeniz lazım. İki, teknolojiyi yasaklayarak hiçbir şey elde edemiyorsunuz.
Hı hı.
Evet, küçük yaş grubunda eline vermememiz lazım ama çocuk büyüdükçe o teknolojiyle beraber büyüyor. Üçüncüsü de bir ebeveyn olarak profesyonel bir çalışansanız en önemli şeylerden biri sizin de bu teknolojiyi öğrenmeniz lazım ki mesleğinizde yukarı doğru gidebilin.
Hı hı.
Çünkü artık Amerika Çalışma Bakanlığı yaptığı bir araştırma vardı. Artık insanlar 2 yılda bir iş, 5 yılda bir meslek değiştiriyorlarmış. Demek ki dünyada böyle bir değişim var.
Evet.
Eğer iş değiştirme varsa ve meslek değiştirme varsa demek ki sizin çapraz becerilere ihtiyacınız var.
Evet.
Yani her meslekte, her işte kullanabileceğiniz beceriler.
Ortak beceriler.
İşte bu beceriler neler?
Küme beceriler yani.
Yani eleştirel düşünme, yaratıcılık gibi bildiğimiz beceriler ama esas yapay zeka okuryazarlığı, veri okuryazarlığı, istatistik okuryazarlığı, teknolojiyi üreterek kullanma gibi gibi şeyler de her alanda ihtiyacınız olan bir şey.
Hı.
Beceriler seti. O yüzden anne babanın da ihtiyacı var, o da öğrenecek. İlk önce o öğrenecek.
Peki sizin böyle bir eğitim programınız var mı?
Çok yaptım yıllarca. Yani hani hem anne babalar için yaptım, hem öğretmenler için.
Yani erişebilecekleri
Benimkisi olarak yok ama Google'a yazdıklarında benim yetiştirdiğim ya da birlikte çalıştığım çok kıymetli hocalarımızın ürettiği içerikler var. Bakanlıklarımızın ürettiği içerikler var. Yani resmi içerikler de var.
hı hı.
Onlardan da edinebilirler. Yeter ki öğrenmek istesinler.
Hocam o zaman son bir mesajla bitirelim.
Tamam.
Yani bu eğitimin aktörlerine, eğitmenlere, öğrencilere Karar vericilere bir mesajımız ne olabilir?
Şu olabilir, eğitim tüm dünyada dönüşüyor, değişiyor. Bunu çok rahat OECD'nin PISA çalışmalarından görebiliriz. Artık OECD sadece fen başarısını değil, yaratıcılığı da ölçmeye başladı. Dünyada beklenen beceriler gün geçtikçe değişiyor. Değiştiğine göre eğitimde dönüşüm de kaçınılmaz ki zaten bu sürecin içerisinde eğitim. Sadece ülkemizde değil ama her yerde öyle. Kolay bir iş değil ama burada paydaşların işbirliği lazım. Üniversitenin okulla, okulun sektörle ve STK'larla bir arada iş yapması gerekiyor. Birbirinden destek alması lazım. Çünkü eğitim sadece eğitimin sorunu değil. Yani eğitim bir şeyi yaparken üniversitelerden alacağı her tür destek, STK'lardan alacağı destekler, sektörden, sanayiden alacağı destekler çok kıymetli. O yüzden eğitimi dönüştürmek ve ileriye götürmek hepimizin görevi. Bu konuda herkesin eğer bir yerde bir şey yapabiliyorsa destek vermesinden mutluluk duyarız.
Bir motto olsaydı ne olurdu peki, böyle çok kısa bir şey olsaydı?
Çok kısa bir şey olsaydı. Eğitim hepimiz için, geleceğimiz için. Daha iyisi sizden <laughs> gelir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum hocam.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
İyi, ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler.